Evet, Türkiye benzemiş bir turist kardeşimiz. Yaya yoluna normalde Avrupalı turistler yaya yoluna girdiği zaman direkt geçerler arkadaşlar. Yaya yolu çizgilerin içerisinden hareket ederler. Ama Türkiye'ye geldikleri zaman 5 gün kalsınlar yetiyor. Yaşlı ve kardeşimiz gördünüz. Yol verdik. Evet, şimdi Marmaris'e doğru adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Aşağı yukarı 700 metre sonra arkadaşlar Marmaris merkez başlıyor. Bu arada üşüdüm arkadaşlar, harbiden üşüdüm.